Evet, bugün Nokia'nın efsanevi telefonlarından, yine efsane serilerden ya da akıllarda kalan serilerinden E yetmiş iki modelini inceleyeceğiz. Şöyle telefonumuzu açalım. Evet, açılı ekranda biraz bahsedeyim. Bu E yetmiş iki modeli iki bin dokuz yılında piyasaya çık-, çıktı. Ee, şöyle tarihimizi de ayarlayalım. Bugün yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört. Saatimiz on beş yirmi beş. Evet. Ee, bu telefon Nokia. Şimdi Nokia'nın e, zaman zaman çeşitli telefonlar üretti. Şöyle söyleyeyim. E, oyun severler için N-Gage serisini üretti. Müzik severler için elli, elli sekiz sıfır Express müzik vardı. elli sekiz çift sıfırın. N doksan beş vardı. N doksan altı vardı. Bu telefonda Nokia biraz daha böyle, e, iş hayatına, business mı diyeyim ya da böyle, e, işle uğraşanlar için onlara hitap ettiği bir telefon. Çünkü QWERTY klavyemiz var. Buradan, e, çeşitli kısa yol tuşlarımız var. Hızlı erişim, işte, e, maillerinizi kontrol edebileceğiniz, zamanında WhatsApp'ın, YouTube'un, e, yüklü olduğu, direkt artık onlar çalıştırmıyor şu an, artık bu tarihte. Ama öncesinde, e, bu uygulamaların, e, yüklü geldi ve buradan birçok, e, işle ilgili, e, elektronik ortamda işlemlerinizi yapabileceğiniz bir telefon olarak üretildi. Şimdi önce, e, tasarımdan başlayacak olursak, burada bir sensörümüz ve bir tane de görüntülü görüşme için V G kameramız var. iki nokta otuz altı inç ekranımız mevcut. Ön yüzünde yine bu, e, home tuşu ana menüye, takvim, kişiler ve mesajlara ya da e-mail'e ulaşabileceğiniz tuşlarımız mevcut. Yine QWERTY klavyemiz var. Buradan şöyle ekranı açalım. Şöyle göstereyim. Ee, ve aynı zamanda fener olarak da kullanabiliyoruz. Evet. Şöyle fener olarak da kullanabileceğimiz tuşlarımız. Şu C T R L sessiz alma basılı tuttuğumuz zaman tuşlarımız mevcut. Şöyle üst tarafta açma kapama tuşu ve üç buçuk milimetrelik jack girişi var. Sol tarafta Şöyle U S B iki sıfır ve şu yan tarafında da hafıza kart, micro S D hafıza kart giriş yerimiz var. Alt tarafta şarj yerimiz mevcut. İnce uçlu bir şarj yerimiz var. Şöyle sağ tarafta ses açma, kısma ve bas konuş tuşumuz mevcut. Bunun mikrofonu da hemen şöyle göstereyim. Evet, şurada mikrofon da burada. Yine arka tarafına geçecek olursak beş megapiksellik flashlı bir kameramız mevcut. dört yüz seksen p video kayıt yapabiliyoruz. Yine hoparlörümüz arka tarafta mevcut. Ve e, bin beş yüz amper pille geldi. O dönemde bu telefon bin beş yüz amper pile sahip. Şimdi bu telefonla ilgili Symbian işletim sistemini kullanıyor. Ee, şöyle menülerine göz atalım. Neler varmış, neler yokmuş. Yine burayı atayabiliyoruz veya bu satırlı yerleri kaldırabiliyoruz. Şuradan menüye girelim. Burada rehberimiz var. Rehber. Daha sonra mesajlar, kontrol paneli. Burada bakalım bağlantılar, telefon, aktarma, modlar, yazıcılar ve uygulama yöneticileri gibi şeylerimiz burada mevcut. Yine yan tarafımızda medya. Burada eski Nokia'nın kendi e, Ovi Müzik sayfasına girip müzik indirebileceğimiz uygulaması mevcut. Yine şuradan bu tercihlerimiz var burada yine. Ofis. Bakalım ofiste neler varmış. Dosya yöneticimiz, sözlüğümüz, internet, şöyle notlar, zip klasörleri, Adobe P D F açıcı, dönüştürücüler, evet, bilgisayar bağlantı şeylerimiz mevcut burada. Yine uygulamalara geçelim. Uygulamalarda oyunlar. Şöyle biraz fazla bastık. Ha bir de şunu söyleyeyim bu arada. Şimdi şu hem burada şöyle dokunmatik bu joystick'imiz var. Dokunmatik. Hem istersek basabiliyoruz da. Sağa sola basabiliyoruz. Hem buradan dokunmayla böyle kaydırabiliyoruz. Yine uygulamalarda buradan şöyle bakacak olursak burada finansal verileri bakabileceğimiz yerimiz. Bu arama işlem kayıtlarımız, saatimiz, hesap makinemiz. Şöyle gösterelim nasıl gözüküyormuş. Yine ajandamız.
Buradan ayarlarımız. Ayarlarda neler var onlara bakalım. Buradan kişileştirme, ekran, bekleme modu, zil sesleri. Şöyle bakalım. Hatta bir dinleyelim Nokia'yı. Şu zil. Şöyle. Evet. Buradan temalar. Mesela temalarda genel görünümü şöyle rengi bakalım. Hatta şöyle bir rengimiz var. Yine şu bizim şu renkte kalsın. Daha sonra menü görünümü ile ilgili listemi, tablomu olacak şekilde. Duvar kağıtlarımız, güç tasarruflarımız, ses komutları ve e, bildirim geldiği zaman yine şurada bir şöyle göstereyim. Bakın kilitledik. Şurada ışık yönü sönüp yanıyor. Bildirimimizi buradan alıyoruz. Bildirim ışığımızı. Yine aynı zamanda bu telefonda e, Wi-Fi'miz var. Wi-Fi özelliğimiz var. Wi-Fi bağlantımız. Şurada bekleme modundayken şurada bildirim geldiği zaman ışığımız yanıp sönüyor. Şu an yanıp sönmedi. Yine ben onu tekrardan videonun en sonunda e, çekip atarım. Yine tuşumuzu bu şekilde açıyoruz. En üstteki iki tuşa basaraktan devam edelim. Evet, şu an bas konuşumuz, WhatsApp, YouTube. Ama artık açmıyor bu YouTube, WhatsApp artık açmıyor. O zaman dönemde açıyordu. Müzik çalarımız var. Real Player'ımız, kameramız. Şöyle önce bir e, kameramızdan bahsedelim. Evet. Şimdi şöyle karşıda bir arabamız var. Hatta şöyle biraz daha yakınlaşalım. Evet. Fotoğraf işlendi. Şurada bir tane daha telefonumuz var. Bir de ona bakalım. Şöyle yakından biraz daha.
Şimdi bu kameramızda şöyle yan tarafta şöyle göreceğiniz şekilde buradan flash ayarları, sarılı çekimler, fotoğraflara gittik gibi video modu, mesela video. Şöyle biraz video çekelim. Sesimiz nasıl çıkıyor ona bakalım. Bir de burada şöyle yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Evet. Şimdi bu çektiğimiz fotoğraf ve videoları, birkaç da ben önceden fotoğraf çektim. Galeriye gidip oradan bakalım. Şimdi şu son çektiğimiz video. Biraz video çekelim. Sesimiz nasıl çıkıyor ona bakalım. Burada şöyle yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Evet, yine şu çekmiş olduğum farklı resimlerden. Şimdi bir de bunun kendi e, videoları var. Telefonun ilk aldığınız zaman üstünde gelen videolarımız var. Bir de onlardan oynatalım. Bir de ona bakalım. Mesela şu video. Yine bir videomuz daha var. Bir de şu. Bu tabi telefon aldığımızda üstünde yüklü gelen videolar. Bu altmış iki otuz yedide de vardı ve birçok Nokia'nın birçok telefonunda vardı bu videolar. Bu yine kendi orijinal telefonu aldığımızdaki üstünde gelen videoları.
Evet. Video bölümü bu şekilde. Şöyle müzik çalarına girelim. Yalnız müzik yoktu galiba. Evet. Tekrardan girelim. Müziğimiz yoktu. Şöyle yine internet, web, haritalar, ses kaydedici, e-postamız, radyo, temalar, sistem güncelleyici gibi. Şimdi şöyle şuradan direkt bastığımız zaman takvime, şuradan bastığımız zaman kişilere, yine şuradan bastığımız zaman e-postamıza giriyor. Şuradan çıkalım. Yine başka tabii şu tuşa basaraktan açık uygulamaları buradan görebiliyoruz. Yine buradan çıkma istersek normal diğer telefonlarda C tuşu vardı ekstra. Bunda yine aynı şekilde buradan e, C tuşu yok, ancak şu silme tuşundan bastığımız zaman çıkışını yapıyor. Şu silme tuşundan, evet, bu şekilde çıkışınızı yapıyor. Yine şuradan yıldız kare sıfır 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 kare, bir sıfır eksik bastık, kare. Evet. iki bin on ikide en son güncellemesini almış. Evet. E, bu telefon e, biraz daha böyle e-posta yazımın için, ne bileyim e-maillerimi, maillerimi kontrol edeyim. Yani iş insanı için, biraz daha iş hayatı için e, yapılmış ve o kişilerin tercih ettiği telefon. Güzel. E, bin beş yüz amper bataryası var. Yine normalde sekiz yüz bin o civarlardaydı B L beş C batarya. Buna yakın emsallerde falan. Buna yine bataryası bir nebze fazla. Telefon için diyeceklerim bu kadar. E, M P üç, A A C gibi e, müzik e, formatlarını oynatıyor. Yine bu N serisi. Burası metal. Şurada plastik. Şu arka kapak metal ve şöyle desenli görüyorsunuz. Deseni var. Evet, bu telefon için söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize Allah'a emanet olun. Görüşürüz.